Merhaba yengeç, yükselen yengeç ve ay burcu yengeç olan arkadaşlar. Sizin adınıza tarot yorumunuz için niyet ediyorum. Hemen kartlarınızı çekerek yorumunuza başlıyorum arkadaşlar. Bakalım gündemde hangi enerjileriniz akıyor? Onları sizin adınıza bir yorumlamaya çalışalım. Tabii ki geçmişi, geleceği ve gerçeği yalnızca Yüce Yaradan bilir. Ben sadece anın en yüksek potansiyel enerjilerini sizin adınıza niyet ederek sizin adınıza yorumlamaya çalışıyorum. Buradan da 5 kartınızı alalım. 5 tane de buradan aldık. Evet. Bu arada verdiğiniz destekler, yazdığınız yorumlar için de çok teşekkür ederim. Gerçekten çok mutlu oluyorum okurken, desteklerinizi gördüğümde. Beni yüreklendiriyorsunuz ve çok sevindiriyorsunuz. Tekrar tekrar teşekkür ederim. Şimdi esneklik ve aziz kartı çıktı. Şimdi burada esnek olmanız gereken bir durumdan bahsediyor. Bu bir aileyi ilgilendirebilir, çalıştığınız kurumu, şirketi, iş yerinizi ilgilendirebilir ya da okulla ilgili eğer bir gündeminiz varsa burayı, evliliğinizi ilgilendiren bir durum olabilir arkadaşlar. Acaba çok katı tutum mu sergilediniz? Hani bazen öyle olur ya, böyle Nuh der peygamber demeyiz yani, attığımız adımdan geri dönmek istemeyiz. Böyle bir gündem olduysa eğer, dediğim gibi evinizde, işinizde, çalıştığınız kurumda, çalışma arkadaşlarınızla, ailenizde biraz esnek olmanız, gevşemeniz gerektiği yönünde bir uyarı niteliğinde. Hani bu katılığı diyor biraz gözden geçirin. Bir her yönüyle görmeye çalışın. Bardağın bir boş tarafı var, bir de dolu tarafı var. Siz hangi tarafını görüyorsunuz? Yani biraz esnek olmanız gerektiği yönünde bir uyarı niteliğinde arkadaşlar.
Şimdi diğer kartlara bakalım, siz ne konuda esnemiyorsunuz? Kesin tutumlar sergiliyorsunuz. Kararlısınız. Yapı taşları ve para üçlüsü çıkmış. Şimdi para üçlüsü çok güzel, çok yetenekli olduğunuzu söylüyor. Yeteneklerinizde usta olduğunuzu söylüyor. Ve bu ustalığınızın, yeteneklerinizin herkes tarafından görünür olduğunu, alkışlandığını ve destek aldığınızı söylüyor arkadaşlar. Gerçekten işinizde, evinizde, bütün yeteneklerinizi nerede sergiliyorsanız, yani hiç çalışmıyor olabilirsiniz. Evde de yaptığınız yemekler, el işi, ondan sonra ne bileyim hobilerinizle ilgili her türlü şey çok desteklendiğini ve alkış aldığını gösteriyor. Ve eğer bir hobiniz varsa bunu işe çevirebilirsiniz ve bir kendinize yeni kazanç alanları üretebilirsiniz. Çünkü buradan da akacak bir gelir söz konusu. Bakın yapı taşları da çıktı. Kendinize yeni bir zemin oluşturmak, çok sağlam bir zemin inşa etmek, yeni bir gelecek hazırlamak arkadaşlar. Burada adeta kendinizden yeni bir kişi yaratmak üzerine bu yeteneklerinizi destekleyin, kullanın, işe çevirin, yeni imkanları görün. Gerekirse ne bileyim kurslara gidin, yeteneklerinizi geliştirmek için yeni şeyler öğrenin. Çünkü burada size ekstra bir kazanç alanı sağlayacak ve sizi daha güçlendirecek durumlar mevcut. Eğer bir mülakata girdiyseniz kabul olacağınızı gösteriyor. Yani bir yerde seçileceksiniz. Sizi beğenecekler. Sizi işe alacaklar ya da ne bileyim bir çalışmanın ortağı yapacaklar. Sizin yeteneklerinizi görüyorlar, ustalığınızı görüyorlar. Gerçekten burada maddi manevi her anlamda güçlü, sağlam bir duruş sergileyeceksiniz ve geleceğinizi daha sağlam zeminler üzerine oturtacaksınız. İşte burada biraz esnek olmayı öğrenin diyor. Yani bir şeye tutunup kalmayın. Başka yetenekler var. Kendinizle ilgili bambaşka mecralar var. Oraları da görün. Yani illa bir yerde tutunup kalmanıza gerek yok.
Şimdi ruh eşleri çıktı. Çok güzel. Bekar olanlar için böyle ruh eşi kıvamında bir partner, bir karşılaşma, bir ilişkiye başlama, bunlar söz konusu olabilir. Yani böyle hani sanki benim diğer yarım, hani ruhuma çok iyi geldi, kalbime çok iyi geldi, bu tam bana göre kişi dediğiniz bir partner adayıyla karşılaşabilirsiniz. Bunun dışında asa beşlisi, bakın rakipleriniz var. Biraz önce dedim ya, belki bir yere müracaat ettiniz, bir yetenek sınavı gibi bir yere girdiniz. Orada şeyler var, hani diğer rakipleriniz var. Bir sınavda başarılı olacağınızı ve geleceğinizi de bu temel üzerine kuracağınızı gösteriyor. Gerçekten rakiplerinizi eleyebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel. Ve mahkeme kartı çıktı. Şöyle, burada büyük bir uyanış, büyük bir aydınlanma söz konusu. Zaten bu rakipleriniz sizi uyandıracak gibi. Hani burada bir savaş alanı değil arkadaşlar. Burası bir rekabet ortamı. Ama bu rekabet ortamı size çok şey öğretecek. Çok şey kazandıracak. Yani işte ben bu sınava girdim. İşte buradan kazanarak çıktım ama çok şey de öğrendim diyeceğiniz bir ortam. Aynı zamanda gerçekten mahkemelik, davalık, yasal süreçleriniz varsa bu yasal süreçlerinizin de sizin lehinize sonuçlanacağını gösteriyor. Ruh eşleri kartı ile birlikte çıktığı için. Mutlu edecek güzel gelişmelerle karşılaşacaksınız. Rakiplerinizi eleyeceksiniz. Onları biraz sinirlendirebilirsiniz ama eğer kazanmanız gereken yasal bir hak varsa bunu mahkemeler, davalar yoluyla kazanmanız gerekiyorsa burada da çok olumlu, pozitif sonuçlar çıkacağını gösteriyor. Rakiplerinizi eliyorsunuz. Şimdi asa ikilisi ve ışıl ışıl kartı ile birlikte çıktı. Şimdi burada yeni bir işe, yeni bir duruma hazırlık aşaması gibi. Hani iki şey arasında kalmak, tercih yapma gerekliliği hissetmek. Evet, iki durum var. Birisini seçiyorsunuz ve plan program yapıyorsunuz. Yeni bir gelecek başlatacaksınız. Bunun için bir karar veriyorsunuz ama ışıl ışıl kartıyla birlikte çıktığı için burada bir uyarı var arkadaşlar. Şimdi bir şeylere Çok fazla anlam yüklemeyin. Hani gelecek hayalleriniz, gelecekle ilgili yapılandırmak istediğiniz her türlü iş. Yani böyle ayağınız biraz yere sağlam bassın. Gözden kaçan bazı durumlar olduğunu söylüyor. Göremediğiniz bazı yönleri var. İçinde bulunduğunuz iş, durum her neyse. Gözden kaçan, size böyle ışıl ışıl gözüken ama maskeli bazı durumlar var. Bilmediğiniz durumlar var. Bunları biraz araştırmanız gerekiyor. Bir bakın etrafınıza. İçinde bulunduğunuz durum her neyse, size böyle ışıl ışıl, çok mucizevi görünen şey nedir? Yani çok böyle gözünüze çok muhteşem görünen şey nedir? Eğer böyle bir durum varsa bunu iki kez düşünün arkadaşlar. Yani bir şey bu kadar muhteşem olmayabilir, bu kadar güzel olmayabilir. Ayaklarınızı sağlam yere basın, araştırın, iki kez düşünün. Burada görmediğiniz, gözünüzden kaçan bazı durumların olduğunu söylüyor. Şimdi önümüzdeki yakın gelecek için o kadar güzel iki kart çıktı ki inanamazsınız. Yani çok güzel. Bakın, mutlu tesadüfler ve İmparatoriçe kartı. Şimdi yeni bir başlangıç, yeni bir doğum, yeni atılacak adımların çok bolluk ve bereket içermesi, maddi manevi her anlamda kendinizi böyle şey hissetmek, böyle bir doygunluk, bolluk, bereket içerisinde hissetmek, böyle mutlu tesadüfler, tesadüfen karşınıza gelen yeni fırsatlar var. Bunları değerlendirin ama dediğim gibi ayaklarınızı sağlam yere basarak, yani havalarda uçmadan böyle değerlendirin. Gelecek günler sizin için çok güzel ve çok güzel tesadüfi olaylara gebe ve önümüzdeki 3 ay, yani Ağustos, Eylül, Ekim ayı itibariyle hayatınızda köklü değişiklikler, güçlü başlangıçlar, sağlam temeller kuracağınız zeminler var arkadaşlar. Şimdi eğer evliyseniz, çocuğunuz yoksa, bebek eğer istiyorsanız böyle bir bebek müjdesi verebilirsiniz. Bu konuyla ilgili herhangi bir girişimde bulunuyorsanız, hani böyle tedavi olmak, bebekle ilgili, bunların pozitif gelişmeler içerisinde olacağını söyleyebiliriz. 3 ay sonra bambaşka bir siz doğuyorsunuz aynı zamanda. Hayatınızda çok güzel gelişmeler olacak. Hem şanslısınız, bakın 4 yapraklı yonca, Diyeceksiniz ki yani şans benden yana. Yani o kadar güzel ki böyle tesadüfi gelişen olaylar sizi sanki böyle uçurup bambaşka bir yere savuracak ama böyle bir cennet bahçesine gibi sanki. Ya söylerken bile çok güzel yani. Evet yengeçler. Şimdi bakalım Lara Tarot'tan da buraya 3 tane kart çekelim. Ay bir tane kart ısrarla, bakın geçit, bir kapıdan geçmek gibi, yeni bir diyara sanki bir boyut atlamak gibi. Evet, burada bir statü değişikliği olabilir. Bir boyut atlamak, statü atlamak, bir seviye atlamak gibi düşünebilirsiniz. Bir geçit. Bu bir sınavda başarılı olmak, bir ne bileyim bir mülakatta başarılı olmak, bir kapıdan geçmek. Yani size güzel bir kapı açılıyor. Çok aydınlık, çok başarılı bir kapı. Bakalım ikinci kartımız nedir? Koruma. Bakın ilahi sistemin de bir koruması var. Dedim ya, mutlu tesadüfler ve mucizevi bazı olaylar karşınıza gelebilir. Gerçekten bu hem korunduğunuzu hem de desteklendiğinizi gösteriyor arkadaşlar. Ve ölçülülük. Çok güzel bir dengeye gelme. Yin yang enerjisi gibi hayatınızın maddi manevi her anlamda da artık bir dengelendiğinizi, alma verme konusunda da bir dengeye geldiğinizi gösteriyor. Ya da dengeye gelmeniz gerektiğini de gösterebilir. Çok güzel kartlar çıktı gerçekten. Yengeçler zaten Jüpiter Yengeç burcunda sizi her anlamda destekliyor arkadaşlar. Buradaki enerjiler de o yönde. Hani böyle bir rekabet ortamında kaldıysanız ya da kalacaksanız da işte o Jüpiter'in desteği sizinle birlikte olacak. Hani bir sınavda başarı kazanmak, mülakattan alnınızın akıyla alkışlanarak şey kazanmak, başarı kazanmak gerçekten desteklendiğinizi gösteriyor. Bakalım melek ve esma kartlarımdan nasıl bir mesaj var? Ya varis esması. İlahi sevgi onun kalbinde biricik olduğunu hatırlamaya çağırıyor. Çok güzel. Hayallerini ve eylemlerini bu dünya ile sınırlama.
Evet, şeye de hani ahiretlik bu dünya ile sınırlama diyor. Yani biraz geleceğe de yatırım yap. Ondan sonra ne bileyim belki bir sadaka ver. Evet, o sadakalar senin gelecek ahiretinde, gelecek karmik dönemlerinde belki hani sana pozitif yönde bir fayda sağlasın. Sadaka vermen de gerekiyor olabilir. Ama burada onun kalbinde biricik olduğunu hatırlamaya çağırıyor diyor. Çok güzel. Evet yengeç, yükselen yengeç ve ay burcu yengeç olan arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğeni tuşuna tıklarsanız, abone olursanız, yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.